Oriental poison. Oriental poison.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Sesli Oyundan yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Egg Wars oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Niye bütün videolarımı sildim ve niye video çekmemeye karar verdim? Arkadaşlar bazı tatsız olaylar yaşandı. Buradan herkese özür diliyorum ve ben de artık canım sıkıldı. Dedim ki madem beni istemiyorsunuz lan. Lan kendi gidiyor oğlum. Sakin ol lan. Madem dedim ki bu kadar kötü video çekiyorum yani bir daha çekmemeye karar verdik artık, öyle bir şeyler oldu ama dedim ki saçmalama Ahmet, 50 abone olduk. Bu arada kırmızı takıma geçtik ya. Kırmızı yok, yeşil takımdaymış ya. Her türlü yeniliriz. Saçmalama Ahmet, zaten güzel abonelerim var. 50, 51, 52 abonem var. Niye bırakacağım dedim ve tekrar devam ettim ve bir iki arkadaşımıza buradan selam ediyorum. Onlar kendilerini biliyor. Bu videoyu izliyorlarsa onlara da özür diliyorum. Ve arkadaşlar bu videoyu beğenmek için tam aşağıdan çıkan beğenme like tuşuna basarak bu videoyu da beğenebilirsiniz. Öbür videolarımız yok zaten. Intro olmayacak artık, intro ben yapamıyorum arkadaşlar. Başkalarına da yük olmak istemiyorum. Yapıyorum diye artistlik yapmak da istemiyorum. Yani yapamıyorum. Ya bir şey demeyeceğim. Yapamıyorum. O kadar. Evet, oyunumuza geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi Egg Wars'ı ki herkes bilir ya. Çok güzel Crash Rice'da oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde ve dolanırken güzel bir şeyler de öğrendik yani. Bu sitelerde oynuyor oynuyor güzel şarkılar öğrendik. Yani artık şu şey dizerken hiç canımız sıkılmadan diziyoruz. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Ne örüyorsun la? Allah'ım manyağı. Biz gideriz ormana, hep ormana. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Oğlum ne örüyorsun ya? Biz gideriz ormana, hep ormana. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Egg Wars'ımızı kapatalım yoksa bunlarız. Evet, çok güzel bir şarkı değil mi beyler ya? Pek seviyorum ben bu şarkıları. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım bakarsınız yani, inşallah bakar yani, bu videoyu görürsünüz. Yani bir şey demeye de gerek yok. Ben artık başlayacağım. Bomba gibi serilerim var. Yani benim bile şaşırdığım seriler var. Ciddiyim bak, ben bile bu serileri nasıl bulacaktım diye dert ederken çok güzel seriler bulduk da biraz hadi uzun bir gelişin falan ya yeter valla. Hadi. Hadi bak. Videodakine yardım.
Ve arkadaşlar 1.9 geldi. 1.9'u yaptım ben. Size de paylaşacağım. Onun da videosu gelecek. 1.9 yapımını paylaşacağım. Çok güzel ama çok güzel şeyler var 1.9'da. Kalkan gelmiş. Bayağı 50-60 tane ok gelmiş. Ya ben çok bayıldım ya. Aşık oldum ben ona. Ciddiyim bak, çok güzel arkadaşlar. Yani ben Minecraft'ta orada hack de yok arkadaşlar. Yani hack'i de kapatmışlar artık, hızlı bir şekilde hayvan gibi girenler oluyordu. Yani nasıl desem hile yapanlar oluyordu. Orada öyle hızlı bir şekilde giremeyeceğiz arkadaşlar. Nasıl gireceğiz? Yavaş yavaş gireceğiz. Ben var ya bir ek patlasa patlatmaya mı gitsem ki ya? Vallahi gözüme ek bürüdü abi. Evet gidelim. Evet şu şarkımızı da söyleyelim de. Yani canımız sıkılmasın biliyor musunuz? Daha değilse söylemeyiz. Maviler ortada tamam. Ananı sik. Lan oğlum ya. Of be, lagına. Neyse küfür yok neyse. Ama var ya lagını sikim ya. Vallahi yeter ya, bu ne ya. İşte beyler, lag çok kötü bir şeydir. Yani neyse ya, o adamlar, bizim adamlar ortaya yol yaptı şimdi. Gelecekler ağzımızı yüzümüzü zıngıl atacaklar şimdi. Ben hemen bir set alayım. Abi ne oluyor? Bizimkiler hemen altına diamond yürüdü oğlum, ne iş? Vay be. Vay. Ben var ya ortaya bir gidemedim beyler ya. Lag olmasaydı düşmeyecektim. Neyse. Cırıp cıplak gideceğim. Yani bildiğiniz üzere. Ana mavi mi lan o? Gel abi. Hadi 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 bir kırsana. Ağzına sıçtım, yukarıdan geliyor. Ya işte. Kapattık ya. Geliyor reis. Durun bir dakika. Evet. Ne oldu lan? Gelsene bir gel. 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 Allah Allah Allah. Allah belanı versin, ben böyle hiç görmedim. Aman Allah'ım. Nereye lan, nereye nereye nereye? Aa öyle alırsın baba işte, alırsın. Alırsın ama çok manyak vurdu. Çok manyak vurdu, feleğim şaşırdım. Bir an var ya öbür bir ışığı gördük geldik gibi bir şeyler oldu yani. Yani bir oradaki ışığı bir gördük yani. Yani Chris Walker'in acımadan girdiği gibi girdiler. Hardı lan. Hardı lan. Hackçi. Hardı lan. Gelin lan buraya. Oğlum artistik yapmayın lan. Bana çok pis ek fırlat kırıcı diller. Ama ben maviye geçmiş. Neyse ananı seveyim. Neyse dön dön dön. Aha. Oğlum ne örüyorsun lan sen? Oha lan. Lan uçuyor. Çüş. Yok kalan.
Yok kalan abi, gördünüz yani. Uçuyor yani. İşte oyunun şeyini yani düzenini bozdular. 1.9 serverleri de bir açılsaydı hayırlısıyla. Hile de yapamazlar artık. Adamlar bildiğimiz uçuyor ya. Oğlum hadi. Allah belanı versin, kırmızılar geldi. Hackler geldi. Hack var, cigara var, hep var, cigara. Neyse şunlardan bir. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Tahta kılıç da alırım oğlum. Hayırdır, adamın asabını bozma. VIP misin diye ne lan senin derdin? Var ya, tahta kılıçla kırarım ben o adamı. Beyler ek patlatmasına bir gidelim, şöyle bir ege doğru koşayım ya. Ya yapacak bir şey yok, adamlar hack ya. Hack var. Admin nerede? Devlet baba bize niye bakmıyor? Evet seçiyoruz. Seçip batırdık videonun ağzına. Üf, iki oldu ya. Vallahi iki oldu ya. Vallahi kalan. Evet. Cenap şansı ne olacak işte. Bir daha cenap cenap video çekmeyeceğim beyler ya. Aha FPS droplandı lan. Dur oğlum, sakin ol lan. Sakin ol. Pişt. Deli boksör kaldırırsın sen oğlum, dur. Videoda rezil etme bizi. Rezil etme sesli lan. Evet. İçeriden sesler geliyor. Kesin birazdan burada basarlar. Şunu bir ya. Bu ne ya? Var ya abi kırmızıdakini. Aha yine droplandı. Kırmızıyı bir gideyim ya. Ben bir kırmızıyı bir ziyaret edeyim abi. Niye? Çünkü kırmızıda hack var. Hack var. Hack var. Onu patlatmaya gidecek. Dikkat et. Oğlum ha. Nere la kırmızı? Ana gülü kırmızı, kırmızı gülü kırmızılar. Aha. Aha. Görmedi ya lan. Görmedi, gidiyor mu? Patlatmaya mı gideceğim? Patlatmaya mı gidiyor? Deli boksör koşuyor. Koşu yolunda. Koşu yolunda. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo vurdu ve gol. Gole gole gole. Ronaldo koşu yolundaki topu. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Öyle uçururlar adamın asabını bozma lan. Havada iki tane girsin. Söylemeyeyim onu. Hadi görüşürüz. Evet. Oğlum. La ben yeşilim lan. Sarıya gidiyorum. Vallahi bok şey yiyecek bak. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bizim basaya girdi. Bizim basaya girdi. Tutmayın. Yakalayın onu. Yakalayın onu. Yakalayın, şurayı da bir kıralım. Oh. Anam. Evet beyler, çok kötü şeyler oluyor. Bu kim? Bu kim lan? Ha, ananı seveyim. Ananı seveyim. Abi adam geldi. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan?
Allah belanı versin. E işte. Ah. Bassın bu dünya. Bitsin bu dünya. <laughs> Bu ne ya? Evet, boku yedik beyler. Yani. Ya bitir şu işi, kır işte ya. Ana çıktıydım lan. Hadi, hadi kaçarım. Kaçarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz de şu uğurlu kelimeleri söylüyorduk ya. Yani uğurlu şarkımız. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hep ormana. Bakalım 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 nereye girebilirim? Bakalım bakalım bakalım. Oynasın lan. Neyse. Puh, Allah belanı versin ya. Mavi ne ya? 4 kişi hem de bu mavi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Beyler bari şerefimiz öyle ki. Ben de buradan atlayayım artık. Ne yapayım Allah Allah. Herkes almış bir şeyler. Nerede bu devlet? Nerede bu adalet? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Nerede bu devlet? Nerede bu? Cacık ne la? Başka bir türlü tövbe yarabbim gördüğümde anlıyorum şey gibi okudum ya. Salak salak şey ayetler koyuyorsunuz ya. Cacık. Amcık. Tövbe yarabbim tövbe tövbe. Hadi oğlum ya. Baltalar elimizde. Oğlum bak 10 tane istiyorum. Vallahi bak 10 tane al gideceğim. Ciddiyim bak. 10 tane lan. Ha, biri de küfür etti zaten caca. Caca kaydı. Niye kayıyorsunuz oğlum? Yazıktır, günahtır. Hepimiz kardeşiz lan. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz. Neyse ortaya yolumuzu yapmış bu cacıklar. Allah belanı versin. Vallahi korktum bak. Kardeş kusura bakma. Yabancı bir sandım. Demirleri bir alalım. Oh, 16 tane demir. Oh, çok güzel. Ya. Şimdi benim var vallahi da Skype'ım. Yani genel yazmayı bilmediğim için söyleyemem. Hadi ya iki olsun ya. Seni mi kıracak? Ya seni mi kıracak? Bak oğlum. Civardaki bütün harbi ya.
Bir de cacıklı macıklı koymuşlar. Şunları da alın mı? Abi var ya. Ek patlatmamız lazım bizim. Ek yarmamız lazım. Ortadan ikiye eki yaracağız abi. Evet. Orada bir takla durumlar oluyor. Yani. Değil yani. Neyse. Ne diyorum ben? Neyse ben yeşile gidelim. Aha, aha, maviler. Mavilerin hata. Evet arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'yla Lionel Messi koşuş yapıyor. Evet, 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 evet. Kaç önümden salak, kıramadım senin yüzüne ya. Salak gibi önüme durmuş ya. Lan salak. Kıramadım senin yüzüne. Kaçsam ben kıracağım onun tek başıma. Siz dalandırıyorsunuz adam ya. Siz oyuncu ya. Şimdi gelip onlar bizi kırsa ne diyecek? Oğlum bak. Ha bak. Ne oldu? Neyse ben kaçayım. Kaç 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 kaç. Kaç topuk topuk topuk. Topuk topuk, kimse kalmadı. Kimse kalmadı, topuk. Topuk. Şuraya kır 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 kır. Aa salak. Aa vallahi salak. Aa boku yedik, ortada kaldık, ne boku yedik lan. Oğlum vallahi boku yedik. Neyse bize şerefimizle artık yeşile yürüyeceğiz. Ananı seveyim. Oy boku yedik, vallahi sıçtık. Sıçtık batırdık, ortada mahsur kaldım. Ortada mahsur kaldım. Bir sürü terörist var. Teröristler. Atlayamam, atlayamam. Şuradan kaç. Abi boku yedim, vallahi boku yedim. Ben ne boku yedim şimdi ya. Şimdi sıçtık işte ya. Şimdi batırdık ya. Allah belanı versin. Kaç. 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 Bunun şeyi de var. Ananı sikeyim. <laughs> Allah belanı versin ya. Neyse arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz. Serinin devamını yani serinin devamı gelmesi için şöyle güzel bir like ya da 1-2 like, 3-4 like fazla istemiyorum. Atarsanız hemen öbür seri gelecek. Bizden bugünlük bu kadardı. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın. Tabi buradan da biz kapatamadığımız için bir fake yaşadık. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Selamünaleyküm.